Ne oldu kız? <laughs> Bak, bayağı sakatlandı.
Aa!
<laughs> Anam oyuncu değişikliği.
Anam.
<laughs> Yeni hatun yollayın. <laughs>
Kurban sen bana. Ay anam ay ay.
Kız iyi misin?
Ay. Hem şurama vurdu.
Canikocuğum.
Çok kötü oldu.
Oo, getir öpeyim.
Neyse dur oyun başlamış.
Vay, görev aşkıyla yanıyor bizim hatun. Görev aşkıyla yanamıyor. <laughs>
Bütün kıkırdam kıkırdadı.
Kuzum minyonlar kaçıyor. <laughs>
Ay, adamlar baskına gelmiş. Ah.
Kuzum iyi misin sen?
Ay çok kötü oldu.
Oyunu ara verebiliriz bak.
Yok verme. Aha tamam işte bu ya. Ne öbürüydü?
<laughs> Hatun Blitz görünce mutlu oluyor ya.
Tüf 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 tüf.
Kuzu onu çekmeyi deneyeceğim.
Tamam.
Çektim.
Tamam ben de biliyorum.
Vur kuzu.
Biliyorum.
Vur hızına gözüne vur. Vur. Geri gel. İkiye bapalı şu anda.
Biraz Allah Allah. Çirçe parmağım da alışıyorum. Çirçe parmağım hissetmiyorum. Tut çek.
Aldım.
Vur dediğimde, çek dediğimde vur bana.
<laughs>
<laughs> Olmadı.
Kapa. Çok açıyorsun ha bu ara. Bayağı bildiğin Q yüklüyor kuzu.
Tombul yavrum. Tut.
Ah be tutamadım. O beni tuttu.
Tut çek.
Çekeceğim. Onu var ya iğne deliğinden çekeceğim bak. Oo efsane çektim kuzu.
Tamam ben de biliyorum. Vurdum.
Geri gel. Anam anam. Geri geri geri.
Ay
Geri kuzu.
seni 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 seni. Seni seni seni.
Geri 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 geri. Şu anda çekemeyeceğim çünkü manam az. Geri gel.
Tamam geliyorum geliyorum.
Aferin kuzu, sen minyon kesiyorsun ha bu ara.
Kesiyorum yavrum, öğreneceğim. Tutabilirsin bak onu.
Tutamam. Aferin. <laughs>
Atarım yavrum.
Ne?
Bu ara atıyorum ama ne atayım?
<laughs>
Ne attım ben açık bir şey.
Ne? Ne var ne yok.
Ayıptır söylemesi bir şeyler attım ama.
<laughs> Aferin aferin. Bu ara bu atışlarda başa... Geri gel geri gel. Geri gel kuzu geri gel. Kuzu az laf dinle be. Bir türlü geri gelmiyorsun ha bugün.
Sen de beni, sen de beni gözden çıkarıyorsun ha. Ben o kadar da şey bir insan değilim.
Ben öyle gel.
Öleceğim yavrum, öleceğim, öleceğim. Kaç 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 kaç. Çık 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 çık.
Sırf senin canın dolsun diye minyon çalıyor. Anam anam anam.
Hadi be yürü git, sahtekarlık yapma.
Anam.
Sen kocama nasıl vurursun?
Kocaya el kalkar mı?
Hiç.
Kuzu geri gel. Aman ha öldürecek seni. Minyonlar çok. Gel biz geri dönelim gel. Gel köyümüze geri dönelim.
Niye? Benim bir yok be, benim bir sürü şeyim var daha.
<laughs>
Şeyim var bana.
O zaman ben bir çay içeyim de kendime geleyim.
Benim Lan bu, o çok oynak bir adam ha. Ne kadar oynaksın sen lan?
Kuzu geri kaç.
Kaç kaç. Aha.
Ben geldim ona gir. Gir ona gir gir.
Seni seni seni.
Çektim. Oo. Adam var ya, efsane hareket yaptı bana. Kuzum artık o adamı öldür.
Hem de adam.
Artık o adamı öldür yani.
Sana bir şey diyeyim. Sana bir şey diyeyim. Adam güzel oynuyor. Yani güzel oynuyor derken gerçekten. Ya ne yapıyorsun? Tutsana kadını.
Tutacağım. Sen bırakma.
Ne zaman? Kule bana...
Tutamadım. <laughs> Bebeğim dediğim anda vur ona.
Kaç.
Oh.
Adam manyak kaçıyor ya. Psikopat gibi. Farkında mısın?
Sen geri gel. O geri gel kuzu, geri gel. Canın çok az, canın çok az.
Tamam ya. Dönüyorum.
Oh çok stres yüklendim. Anam öleceğim. Kuzu kaç. Kaç sen kaç. Sen kaç sen kaç. Kız kaç.
Kaçtım ya. Şu ne kadar bağırıyor.
İki var mı? İkiye bas.
Ya çok bağırdın ya. Başım ağrıdı ha.
Dönmüyorsun şu andaki.
Aman.
Dönmüyorsun. Adamlar burada, ne yapıyorsun?
Aa niye dönmüyorum? B'ye bastım. Niye dönmüyorum?
Kuzu Kuzu şu anda var ya. Allah'ım yarabbim. Ay Allah'ım yarabbim ya.
Beni niye öldürdüler?
Allah'ım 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 sen beni neyle sınıyorsun? Ya sana diyorum ki dönmüyorsun.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ayıptır söylemesi, ben niye öldüm? B'yi hayır B'ye bastım.
Ya kuzu.
Niye dönmüyor?
Kuzu.
Kötü olmuş zaten ya. Hiç tadı yok.
Ya kuzu.
Geliyorum. Şunun yanlarını öldür. Aha. Tamam. Geliyorum yavrum.
Çektim onu. Allah. Adam bir daha aynı hareket yaptı bana.
Yavrum o oynak karılar gibi.
Vallahi çok iyi oynuyor ha.
Aynen ya.
Ben çok kötü oynuyorum. Aferin be. <laughs>
<laughs>
Ulan bu kadar iyi atacağını tahmin etmemiştim.
Vallahi ben de alıştım sağa sola atmaya ama arada bir tutturuyorum.
Arada birinden ziyadesine bayağı tutturuyorsun ha bu ara. Hadi iyisin.
Allah star bebeğim. Yaparım.
Ablan şitar.
Ne var? Ne var? Ya İbrahim bu ne yapıyor? Ben vurdukça can yüklüyor.
Bu Tarik diye bir... Ha, bu ne biçim şey ya?
Ne bu ne ya? Ben anlamadım ya. Ben vuruyorum adam.
Bu transseksüel kuzu.
Var bunda bir ayak var. Bundan uzak dur. Bu düzgün ayak değil. Miyanlar bana vuruyor, miyanlar bana vuruyor, miyanlar bana vuruyor. Miyanlar bana vuruyor, miyanlar bana vuruyor, miyanlar bana vuruyor.
Dur şimdi dur. Dur lan kız vurmuyor şu anda.
Vuruyor. Ben vurmuyor ama olsun çaktırma.
<laughs> Ama bu her an vurabilir diyorsun ya.
Sen neredesin?
Geliyorum. Çalıdan geleceğim. Sinsice. Adamı bir köpek balığı gibimsi geldim.
Hadi. Gel yavrum. Gel. Karın arkanda. Karın arkanda. Gel. Gel. Vardı arkadaş.
Allah. Kaç kuzu.
Anam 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 anam. Pis miyanlar.
Aha. Bunlar da... Ya bana desene ya.
Ablan şita.
Bana desene arkadaş de yani bana.
Kuzu adama vursana.
Adam adama vursan adam oynak vuruyor. Farkında mısın? Adamın neresine vurayım arkadaş? Adama adama vur diyorsun.
Allah, adam bana vurdu kuzu.
Adam ne yapıyor arkadaş? Yönümü bulamıyorum ya. Vallahi nerede o?
Kuzu kaç kaç.
Adama vur diyor. Adam tikir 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 bir sağda bir solda bir sağda bir solda.
Kuzu gel, taktik yapacağım.
Taktik yapalım.
Gel. Aldım.
Onlar bizi yer yer.
Kuzum buna vur buna. Şu ya.
Tamam vuruyorum işte.
Ne yiyor lan, hayırdır?
Kamçuk.
Biz de burada players yani. Oyuncu. Kaç kuzu. Kaç kuzu kaç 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 kaç. Ya kuzum niye anlamıyorsun ya kaçı?
Kaçtım işte.
Kaçtın mı? Öleceğiz ikimiz de.
Kaçtım işte. Sen kendi derdine yan yavrum. <laughs> Ben giderim. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Korkak. Bizden yardım istiyor.
<laughs> Dön dön.
<laughs>
Ulan arkadaş. Hatun player oldu. Yandı başımız. Lissandra bizim buraya gelmiş ya.
Ha? Niye? Yardım ediyordur canım ya.
Niye oraya mı? Ne yardım ya?
Demek ki kendi...
Paralel birliğim bu ya.
Ya arkadaş sen elin...
Aşağıda oynayamıyor.
Niye?
Geliyor buraya.
Niye aynı adam orada yok mu yavrum? Aynı mit orada yok mu? Niye oynayamıyor?
Oynayamıyor işte. Beceriksiz yani. Gel kuzum. Kuzum gelsene.
Tamam geldim ya.
Ha şöyle. Koş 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 koş. Of.
Kaldı seni de patlattım galiba. Anam bu ne biçim bir oynuyor ya? Biz adamı tutturamıyorum ki yavrum. Bu ne manyak bir şey.
Adam senden çaldı biliyor musun şunu?
Bir şeyler yap. <laughs> Ben öyle çok oynak şeylere vuramam yavrum.
Hayvan gibi şey.
Öyle ben
Aldım. Öldür şunu ya.
öldürüyorum işte, ne yapayım ya?
Öldüremedim var ya. Aha.
Öldürdüm işte.
Bunu da öldür. Anam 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 beni öldürecek. Kuzum beni öldürmesine izin vermeyin.
Verir miyim yavrum? Senin sen sen küçük o. Kaçma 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 kaçma. Ya vurma hemen ya. Kaçtım işte, Allah Allah.
Kuzu geri. Bu adam var ya, bu adam hepimizi yer.
Ya şu yanındaki şeye söyleyeyim de.
Çektim. Öldürün. Abi ya. Abi ya.
Ya İbrahim bir şey söyleyeceğim. Bak vallahi benim bana bir tane yeni mouse mu alırsın? Abi tutuluyor tutuluyor yavrum, tutuluyor ya.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Kaçamıyorum kaçamıyorum, anlamıyorsun ki. Tutuyor diyorum.
Bak nasıl kaçıyorum.
Ben kaçarım.
Ses, ses tonum hafiften yükselsin, geri kaçıyor. Geri kaç.
<laughs>
Bak gördün mü? <laughs> Bak nasıl kaçıyor. Geri kaç. Geri kaç bana lan.
Öldüm işte. Öldüm ya. Ya hep dikkatimi dağıtıyorsun ya.
<laughs>
Çok sinirlendim.
Öldürttürdün sen beni. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? yedi beş. yedi beş ölüyoruz yani. Ne oluyor? yedi beş. yedi kişi öldürmüşsünüz. dördünü ben öldürdüm.
Kulelerde öndeyiz. Sorun yok.
Kuleler döndü o ne olacak ki? Aha ışınlandım.
<laughs> Valla seni izliyordum ha. Oo kuzu buraya kaç kişi gelmiş ya. Allah!
Gel gel.
Kuzu var ya. Bana dört kişi birden girdi. Geri kaç, geri kaç.
Gel kız. İşe yara şurada. İbrahim beni tuttular. <laughs> Beni tuttular. Bana bak. Hiç öyle bakma.
Ya hayır ben ölüyorum hadi neyse de.
Bilgi. Beni tuttular. Arkadaş beni tuttu böyle. Bir şey bırakmadı. Sonra onlar da vurdular öldüm. Ama dört kişi var orada.
Sen nasıl adamı göremiyorsun kuzu?
Heyecan yapıyorum. Çok heyecan.
Heyecan mı yapıyorsun? Adamın dibine kadar giriyorsun. Bak bizim kulemizi alıyorlar şu anda biliyor musun?
E tamam dört kişiler. Bir zahmet yukarıdaki andavallara söyle aşağı insinler. Dört kişi var yukarıda. İki kişi yukarıda. Dört kişi bizim orada. Ne yapıyorlar yukarıdakiler? Geziniyor.
Aha işte oyundan hiç anlayan insanlar yok.
Abo on oldular ya.
Vallahi ona beş. Şu anda rezillik biliyor musun?
Diz boyu. Hadi gidelim yavrum. Ana hii, bizim kulemizi aldılar.
Vallahi bizim bu kuleyi de alacaklar.
Hadi gidelim. Hadi. Hırs yaptım.
Aldım. Şuna vur. Allah ne verdiyse daya.
Vuruyorum, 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 vuruyorum. Göz şeyimden kaçtı.
Of be. Geri gel bir dakika kuzu. Bana, beni takip et.
Tamam.
Tamam mı?
Seni takip ediyorum da.
Gel. Q mu ne var ne yok daya hadi. At şuna kuzum ne var ne yok.
Atıyorum, atıyorum. Ya atmıyor arkadaş ya, tutukluk yapıyor.
Gel kuzu gel geri gel. Azıcık canını tazele sen. Yoksa boşu boşuna öleceğiz burada. Gel kuzu. Hadi be. Ne güzel kaçtı adam. Gel gel gel.
Solumda şey var kuzu bir de. Um, İbrahim arkadan birileri var.
Allah arkadan birisi geliyor. Gel gel şuraya gel. Saklan bir. Çekince gir.
Tamam.
Çak ultiyi.
Basıyorum.
Ulan ulti yokmuş ki. Kaç kuzu kaç kaç kaç. Geri kaç. Ben öleceğim kuzum.
Ölmüş.
Anam beni öldürecekler yavrum. Kaç kuzu kaç. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Kaçayım işte. Ya şu gerizekalılar söyle de yukarıdakiler insin, yardıma gel kuzucuğum.
Abi onlar e, beyin ölümü gerçekleşmiş.
Tamam.
Yakaladım ben onu. Bunu öldüreceğiz kuzu. Çak ultiyi. Ah be kuzum bir ulti çaksan var ya. Neler yapacağız da bir ulti çakamıyorsun ki. Ah, ah. Yaşlandım bir ulti uğruna yaşlandım ama. Kız gel buraya. Aferin işte. Bırakma onu.
Ben öldüm. Kuzu W W falan da bir şeyler at. At ulan bir şey at anasını satayım. Ulan bir dokuzdan ölecek ha.
Şerefsiz!
Bir onu da düzgün atamadım. <laughs>
Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Kuzum şu milyonlara vurur musun? Boş boş geziniyor ya.
Bak arkadaş, ben boş boş geziyorum deme. Ben bir sürü emek harcıyorum burada ha. Stres yaptım. Tansiyonum yükseliyor şurada. Aa, bana boş boş geziyor diyor ya.
Ben bir, ben bir de gerçek oyun oynayınca var ya.
Ben gerçek gerçek oyun oynayamam.
Delireceğim.
Anam geliyorlar.
Başka bir taktik geliştirelim gel.
Ha, nereye gidiyor?
Ben dönüyorum kuzu.
Ben niye dönmüyorum? Ben dönmüyorum.
Sen dönme öl. Tamam.
Ha, ölüyor ne yapacağım ki? Sen öndekilere bak. İki tane adam seni yiyecekler.
Beni yiyemezler.
Seni yerler. Seni yerler.
Ah seni yerler yiyemez.
Seni yerler. Seni ham yapar zilliler.
Kuzu, ah kuzu geri geri. Öyle ultiyi öyle bedava yapma kuzu.
Adama vuruyorum diye atmıştım. Has Allah aşkına. Allah aşkına.
Vur kuzu şunu. Normal vur. Allah'ım yarabbim ya.
Vuruyorum adam arkadaş, adamda can can yani hiç.
Kuzu şu adamı öldürmemiz lazım. Normal vur. Vur kuzu şuna bir şekilde vur da vur.
Vuruyorum İbrahim, kulem şey oldu yavrum. Artık görmüyorum. Benim kameram kapalı farkındaysan. Adamı göremiyorum, anladın mı? Bir noktadan sonra
Gel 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 gel. Bu sefer yakalamaya çalışacağım bunu.
bir noktadan sonra adamı göremiyorum. Kameram şey dışına çıkıyor. Ekran dışına çıkıyor.
Ulan bana şekil yapıyor herif.
Aa, vuramaz ki, vuramaz ki diyor sana ha.
Ultin multin yok mu?
Yok ultim ultim ultilerim bir işe yaramıyor.
<laughs> Şunlara da böyle boşa boşa yere atıyorsun ya.
<laughs> Ulti atıyorum, ben de atıyorum işte, ne yapayım.
Geldi adam. Senin ekranda adam gözüküyor ya.
Şimdi gözüküyor da her zaman gözükmüyor yavrum. Mesela sen diyorsun ya.
Geri gel. Oğlum o adam demeye yemiyor lan.
Adamın canı azalmıyor. elli kişi vuruyor.
Kaçın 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 kaçın. Çok güzel öldük.
Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Bana şöyle yaptı. Hırt dedi.
<laughs>
<laughs>
Kuzu bu oyunu var ya biz bitiremeyiz ha.
Bütün arkadaş on altıya yedi.
Vallahi.
Hii! Utanç verici. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Botlara karşı yeniliyoruz.
Hayır ya İbrahim.
Ama utanç bizim utancımız değil kuzu.
Ne? Şu yukarıda bir şey söyleyeyim mi?
Adam dört sıfır gidiyor bak. İtemlere bak.
Ha?
Anladın mı yani? Bak adam hiç bu oyun bilmiyor yani. Sendeki şu düzeme dirliğe bak.
Değil mi? Ah.
Bir de bundaki saçmalığa bakar mısın?
Ya ben bile o kadar kılmış bir yerde almıyordum.
<laughs> Kesinlikle.
Hava bu da tim. Niye be, ben beş kişi öldürmüşüm, yedi kişi öldürmüşüz. Toplam beşi bana ait.
Evet.
yüz üç tane itemim var. Yani. Hmm.
yüz beş tane şey öldürmüşüm ha.
Kuzu teslim ol. Ver.
Verim, verek ya.
Evet de.
Evet ya verelim. Bak görüyor musun? İşte bana inanmıyorsun.
<laughs>
Bak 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 görüyorum değil mi? Nerede bu? Nerede bu? Yok.
Oyna bakayım.
Bak.
Evet de.
Gördün mü? Benlik anlamı yok.
Yani bu oyunu uzatmanın bir anlamı yok. Bence çıkalım.
Arka berbat ya. Biz güzel oynuyoruz. Biz bir sorun ama oyun berbat.
Ama bozgunla bitti.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bu arada sen ilk bozgununu aldın. Ne hissediyorsun?
Ama bizden başka kimse oynamıyorduk. Kız üç kişi oynadık yani.
Ama bozgun aldı.
Allah var.
Kim alırsa olsun. Ne fark edecek ki?
Olsun. Hiçbir şey hissetmedim. Ben güzel oynadım.
<laughs>
<laughs> Bir defa yedi kişi öldürdünüz. İkisi beşini ben öldürdüm. Farkında mısın? Beşini. Beşini ben. Yani ben.
Kuzum.
Canım.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Çay istemem.
Çay istemiyorum.
<laughs> Devam edelim ya.
Vişne suyu istiyorum.
Tamam devam edelim. Ha devam edelim.